Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet. Bugün Kova burcu ile devam ediyoruz arkadaşlar. on on beş Aralık haftası sevgili kovalar sizi neler bekliyor buna bakacağız. Yükseleni Güneş burcu, Ay burcu Kova olan herkes e, izleyebilir. E, beğenen, abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet Kova burcum, kanalımızda burçlara özel kahve tarot bakımı ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi bakımları mevcuttur. Kanal içeriğinden ulaşabilirsiniz arkadaşlarım. Ve kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetleriniz gerçek olsun arkadaşlar. Haydi bakalım, niyetiniz niyetim olsun sevgili kovalar. Ee, beğenen, abone olan arkadaşlarım, herkes niyetimize dahil. Bu arada e, kolektife bir bakın, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık almak isterseniz de videonun altında bulunan e, linkten bize ulaşabilirsiniz. E, videonun altında açıklamalarda bulunan linkten ulaşabilirsiniz. Ayrıca Instagram Duru alt tire Fal kanalından da ulaşabilirsiniz Kova Burcu. Öncelikle şuradan başlıyorum arkadaşım. Böyle e, senin kesip attığın böyle orak çıkmış, orak, ot toplarlar ya böyle. Senin kesip attığın geçmişten birisi arkadaşım boynu bükük bir şekilde karşına çıkıyor. Yani böyle e, sanki bir şans ister gibi. Sanki telafi ister gibi karşına çıkıyor. Biraz şaşıracaksın. Ve kovalar, e, elin belinde böyle bir, bir tık üste çıkmışsın, bir kademe üste çıkmışsın. Kendinden emin bir şekilde böyle sanki hitap ettiğin, sanki topluma hitap ettiğin, öğretmen olabilirsin. Ee, böyle bir duruşun var arkadaşım. Ee, kendine böyle bir özgüveninin gelişi, öğretmen olabilirsin, atanabilirsin. Bir adım yukarı çıkıyorsun. Etrafında birkaç fare var. Bu fareler de geride kalıyor arkadaşım. Sen bir adım yukarı çıkacaksın. Yukarıdan bakacaksın birilerine. Ve çok enteresan böyle bir kadın karakter çıkmış.
Yani tilki gibi bir kuyruğu var. Kafası böyle uzunca eğilmiş senin yoluna, sen altta duruyorsun. Hani e, ilerlemek istediğin bir yola o kişi engel olmuş arkadaşım zamanında. Ama şu anda kişinin kuyruğundasın. Yani o tilkinin kuyruk tarafındasın. O kişinin yönü başka tarafa doğru ilerliyor. Muhtemelen e, kendi sıkıntısıyla haşır neşir olacak. E, başka tarafa doğru gidişi var ve sen oradan e, kendini kurtaracaksın ve buradan da bak şurada tertemiz bir kişi çıkmış. Bir kişinin duasıyla sanki o çaresizlik durumundan çıkıyorsun arkadaşım. Bir kese var. Sen ipin bir ucundasın, kese diğer ucunda. Yani sana gelecek bir para, sana gelecek parayla alakalı bir haber. Onun gelişi var ama kısa da bir zamanı var arkadaşım. İpin ucunda. Yani nasip senin nasibin ama kısa bir vadesi kalmış gibi gözüküyor. Yan yana oturmuşsun bir kişiyle, böyle omuz omuza, belki arkadaş, belki kardeş. Ee, böyle derin derin konuşuyorsun, belki niyetindeki kişi ama böyle çok derin bir konuşma, detaylı bir konuşma. Daha çok niyetindeki kişi gibi sanki. Yani e, ben öyle hissediyorum ama olmayabilir. Sanki burada e, bir erkek bu karakter konuştuğun kişi ama e, bir çiçek gördüğüm için niyetindeki kişi dedim ama hemen altında da bir çeşme var. Yani bir işini olduracak bir kişi olabilir. Çeşme berekettir, çiçek mutluluktur. Yani bu mutluluğu sana sağlayacak başka bir kişi olabilir arkadaşım. Alt tarafta bir kişiyle kucaklaşıyorsun. Bir kişiyi öpüyorsun. İşte bu belki aklındaki kişi olabilir ya da e, özlediğin bir kişi olabilir. Böyle birbirinize karşı bir kucaklaşmanız, bir sarılmanız var ama özlem dolu bir sarılma arkadaşlar. Çok özlediğin bir kişi yakın vade içerisinde yanına yörene gelebilir. İçine baktığımda biraz böyle yıldızın düşük bir insansın. İçin karanlık, şu ara özellikle çok negatif düşünüyor olabilirsin. Yıldızının düşüklüğünden dolayı da ufak ufak e, böyle nazarlar var. Hatta üç dört, dört tane nazar enerjisi var üstünde. E, çevrede böyle dikkat çekiyor olabilirsin. Işığın biraz parlıyor olabilir ama işte bu da e, bir nazar enerjisinin gelmesine sebep olmuş arkadaşım. Ay, kovalar şurada çok güzel bir ay yıldız çıktı. Tertemiz, bakın şurada hemen uçta ve sen şurada bir adım atıyorsun. Atacağın bir adımla e, belki devletle alakalı işin, belki resmiyetle alakalı işin, ay yıldız budur zaten. Atacağın bir adımla arkadaşım başka sağlam bir yere geçişin olacak olarak gözüküyor. Sağlam bir yere geçiş, e, devletle alakalı bir işinin hallolma durumu söz konusu olarak veriyor arkadaşım.
Şurada e, bir üçüncü kişi var ama e, arkadaşlar siz bir taraftasınız, diğer kişi bir tarafta. Aklındaki kişiyle böyle ayrı ayrı düşmüş olabilirsiniz ama burada araya girecek olan bir kişi var ama bu kişi tamamen böyle bir arayı bulacak. İkinizin arasını bulacak, temiz niyetli, iyi niyetli bir kişi olarak verdi. Öncelikle kovalar, şu aydınlık bir haberdir. Aslında hanene ay doğmasıdır. Ya da güzel bir evrak, güzel bir haberdir. İnşallah yakın vadede böyle bir güzellik yaşayacaksın gibi gözüküyor Kova burcu. Hadi bakalım dilekler tutulsun. Bakalım tabağınızda ne var? Öncelikle dileğin gerçekleşiyor arkadaşım inşallah. Ay, kalp tutan bir kadın. Bakar mısınız? Bir kadın ve kucağında kalp. Ee, tabii bu her manaya gelir. Çocuk isteyenler için e, kalp çocuktur, mutluluktur inşallah. Ee, inşallah bunun müjdeli haberini alırsınız. Ama e, aşkla alakalı hayatınızda bir kişi var ve onunla alakalı bir haber bekliyorsanız da bu o aşkı tekrar hissedeceğiniz anlamına geliyor. Yakın vade içinde e, böyle bir durum söz konusu ve şurada da bir gelin var. Yani boylu boyunca böyle bir gelin, elinde çiçek, e, belki ciddi bir adım, karşınızdaki kişiden ciddi sağlam bir adım gelebilir. İsminde soy isminde A harfi olan bir kişi şöyle köşede yolun başında adım atma niyeti var ama biraz böyle bir birazcık tedirginliği var arkadaşım ama bu adımı atacak gibi gözüküyor. Ve arkanızda bir kişi böyle elleri açık dua ediyor. Ee, daha çok böyle iri yarı kadın da olabilir bu. Arkanızda sağlam bir şekilde duruyor arkadaşlar. Bakın sıkıntınızı, üstünüzdeki sıkıntınızı biraz da bu kişinin duasıyla atmışsınız. Ve kalan sıkıntınızı da bu kişinin duasıyla atacaksınız. Çünkü sizin hemen arkanızda da bir ay doğmuş arkadaşlar. Bu kişinin duasıyla da selamete çıkacaksın gibi gözüküyor. Evet sevgili kovalar. Haydi bakalım şimdi aklınızdaki kişiye bir odaklanın. Kişinin yüzünü hayal edebilirsiniz. İsmini zikredebilirsiniz. Üç kere onun enerjisine gireceğiz. Ve soracağız bakalım iletişim ne zaman olacak diye. Evet Kova burcum, haydi bakalım arkadaşlar. Alma verme dengesinde kalmak adına beğeni atan arkadaşlarımın niyetine soruyorum arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak? Bize zaman versin diyelim şöyle. Elimizle temizleyelim. Ay burada da çok güzel bir ay çıktı. İnşallah iletişim konusunda aydınlığa çıkacaksın arkadaşım. Ve bir yedi rakamı. yedi gün, yedi saat, hatta iki tane yedi vermiş. yedi gün, yedi saat, yedili bir tarih içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim kurulacak olarak veriyor arkadaşlar. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ee, beğeni atan herkese de şifa olsun diyorum. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.